Baştan söyle onu.
Pırpır derken
Yok yok. En başlangıcından söyle.
pırpır derken
Mini mini bir kuştan başla. Mini mini bir kuş. Oradan başla.
mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, dik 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 ölsün diye. Pırpır derken canlandık, ellerimle baş kaldık.
Şuraya otur. Otur şuraya.
Kayıktı.
Yeni yeni baştan baştan. Fış fış.
Kız kayıktı, kayıktının küreği, akşama filan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. Böyle.
Evet, bana öğret, tamam.
Bunu alacaksın.
Biraz değil.
Ha?
Biraz değil.
Ne zaman?
Günün sonunda.
Güneş olunca. Paran var mı iPhone alacak?
Yok.
E nereden parayı nereden alacaksın? Hı? Parayı nereden alacaksın?
Ya param yok ki.
Yok mu? E peki iPhone'u nasıl alacaksın o zaman?
Pahalı.
Çişin mi var senin? He?